Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber T Y T A Y T Tarih yirmi dört günde kamp kitabımızın dördüncü günüyle karşınızdayım. Hiç durmadan dördüncü günümüzün konusuna geçelim. Evet arkadaşlar, kampımızın dördüncü günü ilk ve orta çağlarda Türk Dünyası konusuyla kampımızın dördüncü günü birinci dersiyle başlıyorum. Avrasya'da ilk Türk izlerine bakacağız. Yaşam alanı açısından ilk olarak Avrasya'da görülen Türkleri araştıran bilim insanları bu kadim milletin adının en eski tarihi kaynaklarda araştırmışlardır. Bu kaynaklar hangisi? Öncelikle Çin kaynaklarına bakmışlar. Türk adı orada Miğfer olarak geçiyor. Sonra bakmışlar Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk eserinde ne olarak geçirmiş? Olgunluk çağı olarak. Vambery'e göre türemek, Ziya Gökalp'e göre kanun, nizam sahibi anlamına geliyor. Diğer kaynaklarda İran kaynağında güzel insan, Uygur kaynaklarında şahin gibi uçan anlamına gelmektedir Türk ismi. Tamam mıyız? Devam ediyorum. Burada Orta Asya'daki ilk kültür merkezleri var. Anav, Afanasyevo, Kelteminar, Karasu, bunları Shorts videosunda buradaki Q R koduyla ne yapacaksın? Okutup dinleyeceksin. Boylardan devlete. Şimdi Türkler boy halinde yaşamış. Bunlar neydi? Aileler birliği uruk. Tamam mı? Sonra boy oluşuyor. Sonra budunla yani millete dönüşüyor. Sonra il, devlet halini alıyor. Nasıl oluyor hocam? Bak burada şemada var. Aile, aile birliği, boy, millet, devlet şeklinde ilerlemiş. Devam ediyoruz sağ taraftan. Şimdi devletleşiyoruz artık. Ne oluyoruz? Asya Hun Devleti kuruluyor. Orta Asya'da artık bir Türk devleti oluşuyor. Neydi? Asya Hun Devleti milattan önce iki yüz yirmi iki yüz on altı yılları arasında kurulmuş. Tamam mı? Orhun ve Selenga ırmakları civarında başkenti Ötüken'dir. Kurucusu kimdir? Teoman'dır. Çinlerle mücadele etmişlerdir. Sonra arkadaşlar Asya Hun Devleti en güçlü, en parlak dönemini Metehan yaşatmıştır. Metehan Orta Asya'da dağınık halde bulunan Türk boylarını bir çatıda alt, altında topluyor ve Metehan Çin üzerine seferler yapıyor. Çin'in isteği üzerine Metehan ile Çinliler arasında bin milattan önce iki yüz yıllar antlaşma yapılıyor. Bu antlaşma ile Metehan Çin üzerinde siyasi, askeri ve ekonomik üstünlük sağlamayı başarmıştır. Metehan vatan ve toprak sevgisinden bahseden ilk hükümdardır, tamam mı? Orduda onlu sistemini kuruyor.
Islıklı oku getiriyor Metehan. Tamam mıyız arkadaşlar? Vatan ve millet, toprak sevgisinden bahseden ilk hükümdar Metehan'dır. Örnek soru gelmiş mi? Asya Hun Devleti ile ilgili Ö S Y M sormaz mı? Tabii ki sorar hocam. Bak sormuş. iki bin on dokuz T Y T'de gelmiş. A Y T, S O S bir, S O S iki'de banko gelebilir diyorum. Bunu çözüyorsun ve devam ediyorsun. Nereye gidiyoruz? Köktürk Devleti, yani Göktürk. Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Tamam mı? Köktürk Devleti'ni inceleyelim. Köktürk Devleti Bumin Kağan tarafından Avarlara son verilerek başkent Ötügen olmak üzere kuruluyor. Ötügen çoğu devlete başkentlik yapmıştır. Ötügen'in anlamı ne? Toprak ana olarak biliniyor. Kutlu kent anlamlarına geliyor Ötüken. Tamam, bunu yaz. Bumin Kağan kardeşi İstemi Yabgu ile beraber devleti ikiye ayırıyorlar. Doğu kanadını Asıl Hakan, Batı kanadını Yabgu adında verilen kardeş ve ailelerinden biri yönetiyor. İkili teşkilat ne oluyor? Ülkenin yıkılmasında ne yapıyor? Hızlandırıyor. Çünkü iki koldan yönetiliyor. Tek yönetim yok. Şimdi İstemi Yabgu Sasanilerle birlikte Akhun Devleti'ne son vererek İpek Yolu denetimini sağlıyor. Şimdi bu adam Sasanilerle birlikte oluyor. E, Sasaniler İpek Yolu'na hakim olduğu için güçleniyor, kuvvetleniyor ve Göktürkler bundan rahatsız oluyor ve gidiyorlar Bizans ile ittifak yapıp Sasanilere karşı saldırıyorlar fakat yenemiyorlar. Bu olay neydi? Rum suresinde geçmişti. Rum suresinde Sasani Devleti ve neydi? Bizanslarla ilgili savaşı anlatıyor, konu alıyordur, tamam mı? Bu durum çıkarlar açısından zararlı gören Bizans ile Köktürk ittifak yapmışlar. Birinci Köktürk Devleti'nin en parlak zamanı Mukan Kağan dönemidir. Mukan Kağan'ın ölümünden sonra Çinliler Köktürkleri yıkma amaçlı politikalara ağırlık vermeye başlamışlar. Köktürkler beş yüz seksen iki yılında Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılmış. Batı Köktürk Devleti altı yüz elli dokuz yılında, Doğu Köktürk Devleti ise altı yüz otuz yılında Çinliler tarafından son verilmiştir diyoruz. Örnek soru gelmiş mi? Gelmiş. Ö S Y M kaçırır mı? Kaçırmaz. Bununla ilgili bir soru da koymuş. Çözüyorsun, hemen çözümünü dinliyorsun. Devam ediyoruz. İkinci Köktürk Devleti. Hocam bu devlet ne? Diğer adıyla biliniyor Kutluk Devleti. İlteriş Kağan önderliğinde Türkler Çin'e karşı ayaklanarak bağımsızlıklarını kazanıyorlar. Tamam mı? Bu devlet Kut, Kutluk Devleti, yani ikinci Köktürk Devleti denir. Devletin başkenti yine önce Ötüken, daha sonra Karakurum olmuştur. Bak bunları bil. Bilge Kağan'ın önderliğinde, pardon Bilge Kağan'ın Bilge Kağan'ın ölümünden sonra ülke içerisinde Taht kavgaları başlıyor. Devlet giderek zayıflamaya başlamış. Bu durumu fırsat bilen Basmil, Uygur ve Karluklar birleşerek Kutluk Devleti'ne son vermişler. Sonra bunlar gidip başka bir devleti kuracaklar. Bununla ilgili soru gelmiş mi? Gelmiş. Ne demiş? Soruyu çözelim mi çözmeyelim. Kutluk Devleti ile ilgili size bir şey, bir bilgi vereceğim. İlk yazılı eser olan Orhun Abideleri ikinci Göktürk Devleti'nde yazılmıştır. Unutma. Yaz bunu bir kenara. Moğolistan sınırları içerisinde bulunuyor. Moğolistan sınırları içerisinde bulunan neydi? Göktürk alfabeleri, Orhun alfabeleri olarak geçiyor. İkinci Göktürk Devleti zamanında oluşturulmuştur. Not al, notlarına buraya yaz, unutmayasın diye devam ediyorum. Uygurlar, her şeyin ilki olan Uygurlar. Bakalım neymiş? Kutluk Bilge Kağan tarafından merkez yine Ötügen'de kurulmuş. Böğüt Kağan döneminde bu Uygurlar dinlerini Maniheizm olarak benimsiyor. Maniheizm dinini kabul ediyorlar, et yemiyorlar, savaşmayı terk ediyorlar. E bunların yapılarına aykırı bir şey. Uygurların savaşçılık özellikleri zayıflıyor. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Tarımla uğraşmıştır. Mimari faaliyetlerde bulunarak saray tapınaklar yapmıştır. Türkler arasında ilk kez kalıcı sanat eserleri, yani freskolar, duvara çizimler ilk kez Uygurlarda görülmüştür. Gök Tanrı inancını terk eden ilk Türk devleti Uygurlardır. Yaz, not al, sıra sende. Uygurların özellikleriyle bazıları şunlardır. Hangileriymiş? Kendilerine ait alfabeleri vardır. Uygur alfabesi. Bir örnek verelim. Arkadaşım, bu adam örgün eğitimi ilk defa kullanmıştır. Örgün eğitim yaz. Örgün eğitim. Sonra ne yapmışlar bunlar? İlk kez arşivcilik yapmışlardır. Arşivcilik. Sonra ne yapmışlardır? Bu adamlar arşiv var, kağıt var, her şey var. E, bunları nerede biriktirecekler? Kütüphaneler kurmuşlardır. Kütüphanelerin ilk örnekleri görünür. Kütüphane kurmuşlardır. Hareketli harf sistemini kullanmışlardır. İpodek senedini unutma. Arşivciliği unutma. Bunlar gelir. Devamı sende. Bunları dolduruyorsun güzelce. Devam ediyorum. Soru gelmiş mi? Bak burada gelmiş. iki bin yirmi iki T Y T'de yorum olarak gelmiş. Cevaplarını işaretleyip anlamlaştırıp pekiştiriyorsun konuyu. Sonra örnek beşte bir soru daha gelmiş. Ö S Y M iki bin yirmi T Y T'de sormuş. Bak A Y T'de de gelebilir, T Y T'de gelebilir. Bak Ö S Y M bu konuyla ilgili sormuştur diyoruz. Devam ediyoruz. İlk Türk devletlerinde töre ne hocam? Hemen bakalım. İlk Türk devletlerinde, yani dördüncü günün ikinci dersi. İlk Türk devletlerinde hukukun, hukukun temelini ve kaynağını geleneklerden alan sözlü hukuk kurallarına töre denir. Yazılı değil, sözlü
Töremize göre senin ölüm hakkın gelmiştir.
gibi. Tamam mı?
Töre, sosyal düzeni sağlayan örf, adanet, ananet, kültür gibi gelenek, ahlaki değerlerden beslenerek ortaya çıkmıştır. Törenin oluşumunda kut anlayışı ile Kağanlar tarafından konulan kurallar, kurultayda alınan kararlar ve kanun iradesiyle toplum içinde yavaş yavaş oluşan geleneklerde etkili olmuştur. Tamam mıyız hocam? Devam ediyoruz. Türk kitabelerine göre güç ve yönetim anlayışına bakalım. Aa, burada ne var? Moğolistan sınırlarında ne vardı? Orhun kitabeleri vardı. Bak, Orhun yazıtlarında yer alan üstte mavi gök, altta yağız yer kılındığında ikisi arasında insanoğlu yaratılmış. İnsanoğlunun üzerine ecdadımın Bumin Kağan İstemi Yabgu oturmuş ifadesi Türk cihan hakimiyeti ile ilişkilendiriliyor. Yazıtlar da ilk Türk devletlerinde egemenlik anlayışına ilahi kaynaklı olduğu görülmektedir. Tamam mıyız? Türklerde askeri kültür nedir arkadaşlar? En önemli unsurdur. Yaşadığı coğrafyada sert iklim koşulları var. Orta Asya'da diğer milletler Türk boyları arasındaki mücadeleler Türk toplumunun eli silah tutan herkesin asker sayılmasında etkili olmuştur. Tarihte ilk düzenli orduyu kim kurmuştur? Metehan kurmuştur. Metehan onlu teşkilatı getirmiştir. Sonra arkadaşlar askeri kültürün gelişmesinde paralel olarak Türkler ne yapmışlar? Medeniyet tarihine önemli katkılar sağlamışlardır. Türk ordularının başlıca silahları ok ve yaydır. At ise Türk'ün kanadıdır. Hocam yaz bunu kenara. At Türk'ün kanadıdır diye geçer. Devam ediyoruz. Burada bir Türk savaş taktiği var. Turan taktiği, Hilal taktiği. Bak burada görüyorsun, tamam mı? Düşmanı böyle içe çekiyor. Buradan geliyorlar, buradan geliyorlar. Sahte ricat yapıyorlar ve kapan şeklinde düşmanı içeri alıp yenilgiye uğratıyorlar. Şimdi Turan taktiği, sahte ricat, geri çekilme, kaçıyorlar, etrafından dolayıp önden bastırıyorlar. Buna Hilal taktiği denir. Malazgirt Meydan Savaşı'nda kullanılmıştır. Bununla ilgili bir soru gelmiş mi? Ö S Y M bize iki bin on yedi L G S'de sormuş hocam. Tamam mı? Bu konu T Y T, A Y T tarihin en özet hali. Uzun uzun değil, en kısa videolarda soru çözerek, pekiştirerek inşallah çok kısa bir şekilde bitireceksin. Bu soruyu çözüyorsun ve devam ediyorsun. Nere? Orta Asya'da yapılan Türk göçlerinin sebepleri Banko Ö S Y M sorusu. Her sınavda gelir, kaçmaz. Ekonomik ve ne-, ve coğrafi nedenlerden dolayı Türkler iklim değişikliğine bağlı olarak kuraklığın artması, hayvan hastalıkları, e, su yetersizlikten dolayı ne yapmışlar bu adamlar? Göç etmişler, toprakların miras yoluyla paylaşarak var olan nüfusa yetmemesi, nüfus artışından dolayı Türkler göç etmişlerdir. Siyasi nedenler, Çin ve Moğol baskısı, Kitanların baskısı dış baskıdan dolayı göç etmişler. Türk boyları arasında bir boy bir boyla savaşıyor, kaybeden boy göç etmek zorunda kalıyor. Türklerin bağımsızlıklarına düşkün olması siyasi nedenlerdendir. Yani Türkler esir edilemez. Tamam mıyız? Savaşçı bir millettir Türkler. Orta Asya'da yapılan Türk göçlerinin sonuçları. Sosyal ve kültürel. Orta Asya'da nüfusta azalma olmuştur. Türk kültürü geniş alanlara yayılmıştır, batıya gitmiştir. Türkler göç ettikleri yerlerde yaşayan insanlara atı evcilleştirmeyi, demir madenini kullanmayı öğretmişlerdir. Ergenekon destanında ne yapıyor Türkler? Demiri eritiyor, dağı ikiye bölüyordu. Türk tarihinin coğrafi sınırları genişlemiştir. Siyasi, Türkler gittikleri yerlerde büyük ve güçlü devletler kurmuşlardır. Tamam mıyız arkadaşlar? Devam ediyoruz. Orta Asya'da göç eden Türk toplulukları şunlardır. Hunlar, Akunlar, Eftatiler. E, diğeri de sen de birazdan anlatacağım. Buraya geleceksin. Göç eden devletlere yazacaksın. Bak Orta Asya'dan biri daha göç etmişti. Ne yapmıştı? Kavimler göçünü başlatmıştı. Balamir gidiyor. Ne yapıyor? üç yüz yetmiş beş yılında Orta Çağ'ın başlangıcı olan kavimler göçünü bahsediyor. Hatta kavimler göçünü giderken Anadolu'ya ilk ayak basan komutan da Ulduz'dur. Tamam mı? Bunu da notlarına yaz. Şimdi devam ediyoruz. Örnek iki soruda bak gelmiş mi? E arkadaşım gelmiş, ana yurtlarla ilgili Ö S Y M soru sormuş. E bunu hemen ne yapıyorsun? Çözüyorsun, pekiştiriyorsun. Haritalar önemli. Türklerin yaşadığı yerler çok önemli. Örnek üçte gelmiş mi bir soru? Gelmiş. Bak Ö S Y M bunu sormuş. Tamam mı? Bunu hemen çözüyorsun ve konuyu pekiştiriyorsun. Devam ediyorum. Kavimler göçü, hemen o kadar bahsettik. Kavimler göçü ne hocam? Hunların Avrupa'ya göçü. Hunlar ne yapmış? Çin, Çin egemenliğine girmek istemeyen Hunlar batıya doğru yönelmeleri sonucunda önlerinde barbar kavimler çıkmıştır. Hunlar Karadeniz'in kuzeyinde yer alan bu kavimleri yenmişlerdir. Daha sonra barbar kavimler batıya doğru birbirlerini iterek yer değiştirmişlerdir. Bu durum İtalya'ya kadar devam etmiştir. Avrupa'da yaşayan bu büyük göç hareketine kavimler göçü üç yüz yetmiş beş diyoruz hocam. Balamir öncülüğünde başlamıştır. Şimdi bu sonuçlarda ne olmuş? Birçok devlet kuruluyor. Bu kavimler göçünün sonucunda barbar kavimler Roma İmparatorluğu'nu zayıflatmış. Tamam mı? Roma, Doğu Roma ve Batı Roma olarak ikiye ayrılmış. Barbar kavimler Avrupa yerleşmesi ve buradaki halkların kaynaşması sonucunda İngiltere, Fransız, İspanyol, Almanlar ortaya çıkmış. Kabilecilikten devletleşmeye geçmişlerdir. Avrupa'nın etnik yapısı büyük ölçüde değişmiştir.
Merkezi krallıklar güç kaybetmiş, feodalite, derebeylik ortaya çıkmıştır. Toprak ağaları ortaya çıkmıştır. Başta Hun Türkleri olmak üzere Avrupa'ya giden Türkler kendi kültürünü batıya taşıtmıştır. Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Avrupa Hun Devleti'nin en önemli hükümdarı kim? Tanrı'nın kırbacı. Nibelungen destanında Etzel olarak geçen cesur kavimlerin efendisi Atilla. Devam ediyoruz. Hristiyanlık yayılmış, kilise önem kazanmış ve skolastik düşünce ortaya çıkmıştır. İlk çağ sona ermiş ve Orta Çağ başlamıştır. Orta Çağ işledik zaten. Devam ediyoruz. Avrupa Hun Devleti geliyor. Muhteşem bir devlet. Balamir tarafından Macaristan'da kuruluyor. Atilla döneminde Doğu ve Roma İmparatorluğu ile mücadele ediliyor. Atilla Doğu Roma üzerine bir ve ikinci Balkan seferlerine çıkıp önemli başarılar elde ediyor. Doğu Roma ile Margus ve Antal- e, Anatolius anlaşmaları. Margus anlaşması soruldu. Anatolius daha sorulmadı. Gelir mi? Gelir. Yaz. E, sonra e, Atilla bu anlaşmalarıyla Bizans İmparatorluğu üzerinde siyasi ve askeri ve ekonomik üstünlük sağlamıştır. Papa'ya gidiyor Roma'ya. Papa yalvarıyor Atilla'ya. Lütfen bizi fethetme. Ne yapıyor Atilla? Papa'yı esir almıyor, vergiye bağlıyor. Papa'nın ricası üzerine. Tamam mı? Şimdi Atilla'nın birkaç özelliğinden bahsedeceğiz. Daha sonra Batı Roma ile mücadele etmiş. Galyalarla seferine çıkmış arkadaşlar. Papa birinci Leon'un isteği üzerine barış yapılmış. Böylece Atilla Batı Roma İmparatorluğu'nda üstünlüğünü kabul etmiştir. Papa'nın ricası üzerine. Atilla'nın ölümünden sonra oğulları İlek, İrnek ve Dengizek arasında çıkan taht kavgası sonucunda parçalanmasına neden olmuştur Avrupa Hun Devleti'nin. Hun ve Burgund Germen mücadeleleri ve Atilla Nibelungen destanının konusu olmuş ve Atilla Avrupalılar tarafından Tanrı'nın kırbacı olarak biliniyor. Hocam neden Tanrı'nın kırbacı? Çünkü Atilla bir ülkeyi fethe gittiği zaman ne diyor? Siz Tanrı'ya karşı bir günah işlemeseydiniz Tanrı beni size azap olarak göndermezdi. Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi Etzel ünvanları vardır Atilla'nın. Lütfen yaz. Tamam mı? Bak örnek soru gelmiş mi? Gelmiş. Ö S Y M kaçırır mı? En önemli hükümdar Atilla, Avrupa Hun Devleti. Bak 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 ne güzel sorular gelmiş. Ö S Y M bunu sorar mı? Bak iki bin yirmi bir T Y T'de gelmiş. Hemen çözüyorsun bunu. Tamam mı? Devam ediyoruz. Dördüncü gün, üçüncü ders. Başlıca Türk topluluklarına bakacağız. Önemli olan Avarlar, Juan Juan Türkleri olarak biliyorlar. İstanbul'u kuşatan devletlerinden biridir. Hristiyanlığı kabul eden ilk Türk devletidir. Tamam mı? Burada İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir Yağız. Hristiyanlığı kabul eden ilk Türk devletidir. Avarlar, Juan Juanlar. Macarlar Macaristan adını vermişler, Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Sonra Hazarlar Museviliği kabul etmiş bu devlet.
Tamam mı? Türk topluluğudur. Sonra ticari faaliyetleri gelişmiştir ve askeri yapılarında paralı askerler kullanmışlardır. Oğuzlar, Uzlar Türklerin en kalabalık topluluğudur. Avrupa'ya göç edenler zamanla benliklerini kaybederek Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Tamam mı? Bulgarlar zamanında iki kola ayrılarak yaşamlarına devam ediyorlar. Bunlar Tuna Bulgarları, Boris Han zamanında Hristiyanlığı kabul etmiş. İtil, Bulga, İtil yani Volga Bulgarları ise Almış Han zamanında İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarlarıdır. Tamam mı? Bunu unutma, bu çok önemli. Bak, İtil Bulgarları Almış Han zamanında İslamiyet'i kabul ediyor. İbni Fadlan'ın e, İbni Fadlan'ın Rihle adlı eserinde İslamiyet'i kabul edişleri yazar. Tamam mı? Devam ediyorum. Peçenekler Bizans ordusunda paralı askerlik yapıyor bu adamlar. Sonra Malazgirt Meydan Savaşı'nda ne oluyor? Taraf değiştiriyorlar. Sultan Alparslan'ın Malazgirt Meydan Savaşı'nın kazanmasında büyük etki yaratıyorlar. Kıpçaklar, Kumanlar en önemli eserleri Desti Kıpçak. Tamam mı? Kendileri arkadaşlar sarı sarımtırak olarak biliniyorlar. Kuzeyde yaşıyorlar. Sarı saçlı, mavi gözlü insanlar bunlar. Rus Knizeli ile bakın Rusya'dan geliyor. Ee, savaşlar yapmışlar. Savaşçı bir topluluktur. Eyyubi Devleti'nin en seçkin askerleri arasında yer almışlardır. Karluklar. Arkadaşlar Talas Savaşı'nda Çinlilere karşı Araplara yardım ediyorlar. yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı'nda İslamiyet'e artık kitleler halinde bunların sayesinde geçiyoruz. Arapların savaşı kazanmalarında etkili olmuşlar. Türk İslam Devleti olan Karahanlı Devleti'nin kurulmasında etkili olmuşlar. İslamiyet'i kabul eden ilk boy Karluklardır. Yaz, not et, çok önemli. Başkurtlar Altın Orda Devleti'nin egemenliğinde İslamiyet'e girmişlerdir. Günümüzde Rusya'nın egemenliğinde yaşamaktadırlar. Tamam mı? Sonra Türgişler, Türgeşler Emevi ile savaş, Emeviler ile savaşarak Orta Asya'nın Araplaşmasını engellemişlerdir. En önemli e, hükümdarları Baga Tarkan vardır. Ne yapıyor? Kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı da Baga Tarkan'dır. Kırgızlar Uygur Devleti'ni yıkmışlardır. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk topluluğudur. Tamam mı? Bunlarla ilgili en önemli şey ne arkadaşlar? Dünyanın en uzun destanı Manas Destanı Kırgızlara aittir. Manasçılar vardır. Hala da yazılmaya devam ediyorlar. Sabirler, Sibirler, Sibirya'ya adını veren Türk topluluğudur diye not alabilirsin. Tamam mı?
Hocam çok güzel anlattın da ne yapacağım? Bak bu soruları çözeceğim. O ÖSYM bunu sormuş mu? Muhteşem sormuş. Ya bu Türk Devleti'ndeki bilgileri gel bak buradaki notlar kısmı var, tamam mı sayfanın? Oraya yaz. Bu verdiğim bak burada almadığımız bak İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti neydi? Almışhan zamanında kimdi? İtil Volga Bulgarları. İslamiyet'i kabul eden boy Karluklar. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden devlet ilk devlet Karahanlılardır, tamam mı? Ve yedi yüz elli bir yılında Karluklar ne yapıyorlar? Çin'le Abbasiler savaşıyor ya Talas Savaşı'nda. Abbasilerin tarafında savaşarak İslamiyet'i yavaş yavaş benimsemişlerdir. Bak ÖSYM burada çok güzel sorular sormuş. Bunları çözüyorsun, tamam mı? Hocam yetmedi. Hocam aman Allah'ım yetmiyor, dayanamıyorum. Soru çözmem gerek. Hemen bilgi arşivi. Kamp kitabımızın yan kitabı. Alıyorsun bunu İşler Yayın Evlerinden, tamam mı? Gidiyorsun veya online sitelerinden nereden bulabiliyorsan sayfa otuz yedi ile kırk arası, kırk sekiz arası bu konuyu hemen pekiştiriyorsun. Hocam yetmiyor, yetmiyor, dayanamıyorum diyorsan hemen ÖSYM'nin çıkmış soruları altında bunları tarıyorsun, özetliyorsun, çözüyorsun ve bu konuyu pekiştiriyorsun. Bak bu konudan banko soru gelir. Tamam mı? ÖSYM bak defalarca sormuş bazı soruları. Burada kontrol ediyorsun cevap anahtarlarını. Tarih kitabımızdan çözüyorsun ve konuyu pekiştiriyorsun. Dördüncü günü bitiriyorsun ve kampımızın beşinci gününe geçiyoruz. Beşinci günde görüşmek dileğiyle kendine iyi bakıyorsun.